Fiyatını gören herkesin merak edeceği bir araçla beraberiz. Bugün yanımızda yeni Skoda Elroq bulunuyor. Arkadaşlar, bu aracı sizlere güzel bir şekilde inceleyeceğim. Donanımlarından, neler sunduğundan bahsedeceğim. Fiyatları belirteceğim. Bakalım Elroq'u beğenecek misiniz? %10'luk dilime bir elektrikli araç daha geldi. Araç için Sakarya Skoda Otokor'a teşekkür ederim. Hadi gelin videomuza başlayalım. Evet, her videomuzda olduğu gibi anahtarımızla başlayalım. Skoda Elroq'un şöyle standart klasik bir Skoda anahtarı bulunuyor. Bildiğiniz üzere VAG grubu bu anahtarı kullanıyor. Evet, karşımızda yeni Elroq. Arkadaşlar bakın, Matrix farlarımız hemen bizleri selamladı ve karşıladı. Sizlere bu araçtaki tüm donanımları anlatacağım. Bu gördüğünüz araç aslında standart donanım, sadece üzerinde ekstra 20 inç jant bulunuyor. Bunun yerine normalde standartta 19 inç jant geliyor, bilginiz olsun. Bu aracın standart fiyatı renk farkı olmadan 1.850.000 lira. Üzerine renk farkı ve jant gelmiş durumda bu araçta. Ancak tabii ki standart versiyonlar da gelecek. Yani bu aracı 1.850.000 liraya satın alabileceksiniz. Öncelikle ön tasarımı sizlere göstereyim. Farklı bir tasarım var. Karoq'tan 5 santim daha uzun bir araçla beraberiz. Önde Skoda'nın yeni tasarım yüzünü görüyoruz. Tek tek face. Yakın zamanda Enyaq da gelecek. Onu da sizlere çekeceğim. Bu ön tasarımı göreceğiz. Bu selamlama aynı şekilde arkada da var. Ondan bahsedeceğim. Ön tarafta park sensörlerimiz, arkada park sensörlerimiz, elbette ki kamera sistemimiz arkada bulunuyor. Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim, sonrasında motordan bahsedeyim. 20 inç opsiyon jantlarımız, Vega opsiyon jantlarımız, büyük aynalar tercih edilmiş. Yine Skoda'nın Simply Clever detaylarını ön camda görebiliyoruz. Anahtarsız girişimiz var. Elbette ki aynalarımız katlanabiliyor. Arkaya geldiğinizde hemen sizlere şu karşılama aydınlatmalarını da göstereyim. Şöyle selamlıyor. Gayet tatlı. İçeriden bunlarda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yine isteğinize göre farklı seçenekler selamlamalarda var. Evet, arkaya geldiğinizde bu fiyata elektrikli bagajınızı da alıyorsunuz elbette. Şöyle anahtarın üzerinden açabilirsiniz. Sanal pedalla beraber kendiniz de burada ayağınız ile açabilirsiniz. Hatta ayakla kapatabiliyor muyuz? Evet. Ayakla da kapatabiliyoruz. Çok güzel çalıştı bu arada. Belli ki sistem gelişmiş iyice. Çok basit bir şekilde bagajımızı açıp kapatabiliyoruz bakın. 470 litrelik bir bagajımız bulunuyor. Aracı aldığınızda yanında evde şarj edebileceğiniz 220 voltla şarj edebileceğiniz bir cihaz geliyor. Ayrıca tip 2 şöyle ara kablonuz geliyor. Bu da AVM'lerde AC şarj yapabilirsiniz. Lastiğinizin şişirme kiti ve lastik patlarsa eğer içine sıvı basıyorsunuz. Bu sayede patlak olan bölgeyi kapatıyor. Şöyle güzel aparatlar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Hepsi bu aracın yanında gelecek. Gözü de aslında Ekstra olarak işte kablolarınızı sıkıştırarak kullanabilirsiniz. Yukarıda şöyle güzel bir aydınlatma var. Bu da çok avantajlı oluyor. Eğer bir kampa gittiğinizde ya da eşya yerleştirirken çevreyi net görmenizi sağlıyor. Şöyle tuşumuzla beraber bagajımızı kapatalım. Bakın bagaj kapanırken şurada 60 detayını görüyorsunuz. Bu 60 şunu demek oluyor. Bu aracın batarya hacmini gösteriyor. 63 kW'lık batarya var. 59 kW'ını kullanabiliyorsunuz. Şehir içinde 540 km menzil verebiliyor. Karmada ise 422 km bir menzil sizlere sunuyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki kullanıp verimliliğini ölçmek lazım ama ID4'ten şunu biliyorum. Araç verimli bir araçtı, verimli motora sahipti. Bunda da büyük ihtimalle verimli olacaktır. Sürtünme katsayısı da yine gayet güzel. 26 CD'lik bir sürtünme katsayısı var. Şurada hemen DC şarj kapağımızı açıyoruz. Bu şekilde AC, bu şekilde DC şarj yapabilirsiniz. DC'de maksimum 165 kW bir hız alabiliyor. 165'te yine gayet ideal bu batarya için. %10'dan %80'e 24 dakikada çıkarabiliyorsunuz. Şimdi burada şöyle farklı detaylar yapmışlar. İçten yanmalı araçlardaki havalandırma detayları gibi olmuş. Bu da aynamızda yine bir detayımız var. Bu da i4'te görmemiştim bunu. Bunlar da hep aerodinamik detaylar oluyor. Arkadan itici bir motora sahibiz bu arada. Bunu da belirteyim sizlere. Farlarımız Matrix özelliğine sahip. Önündeki aracı gölgeliyor. Kimsenin gözünü almadan uzunları yakabiliyor. Viraj aydınlatmamız da var. Ayrıca bu araçta tüm güvenlik sistemleri var ve yarı otonom sürüşe de sahipsiniz. Çoğu Volkswagen'de görmediğimiz detay. Gelin beraber içeri geçelim. Kapımız oldukça büyük. Onu sizlere baştan söyleyeyim. Ön kapımız, arka kapımız oldukça büyük. Şimdi arkada diz mesafesi gayet güzel gözüküyor. Biraz daha yüksek bir alanda. Önü ayarlayıp arkaya sonra bakacağım. Ama şunu göstermem lazım. Bu araçta arkadaşlar maalesef hiçbir pakette, hiçbir donanımda cam tavan gelmeyecek. Elroq'ta şurada farklı bir kapı kolu görüyorsunuz. Kapı kolunun şöyle bir çıkıntı halinde yapmışlar. Kullanırken cam kumandalarını kullanmak biraz zor oluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir tık daha zorlanabiliyorsunuz. Sizler de bakarsınız, beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazarsınız. Şimdi kapı üzerinde yine bagajı açabileceğiniz bir tuşumuz da var. Şöyle bastığınızda hemen bagajımız kalkmaya başlıyor. Burada yapay deriler kullanılmış. Burada döşemeler gayet güzel. Skoda'nın klasik kapı kolu bu bölümden de devam ettiğini görebiliyorsunuz. Şöyle gayet güzel bir ortam yaratmış. Ancak şu durum var. Genelde VAG grubunda biraz daha arkadaşlar kısa bir göğüs görürüz. Ama burada uzun bir göğüsle karşı karşıyayız. Önümüzde 5 inçlik bir ekran bulunuyor. Bunu artık elektrikli araçlarda çok fazla kullanıyorlar. Ayrıca burada 13 inçlik bir ekranımız da standart olarak geliyor. Apple CarPlay tabii ki kablosuz olarak kullanılabiliyor. Koltuklarımızda ısıtmalarımız mevcut. Navigasyonumuz yok araçta, biraz önce gördüğünüz gibi ben de biraz kurcaladım. Ambiyanslarımız bulunuyor. Aracı çalıştırmak için dilerseniz start'a basıyorsunuz. Dilerseniz ayağınızla frene basarak aracı on konumuna getirmiş oluyorsunuz. %56 bataryamız ve Şu anda 315 kilometre menzilimiz var. Bu demek oluyor ki ekrandaki hep menzil aslında WLTP'deki şehir içi menzil olacak. Sonrasında sizin kullanımınıza göre şekillenecek. Bu arada arkadaşlar içeri geçmeden önce tabii şunu da göstereyim. Şöyle güzel bir şemsiyemiz, Simply Clever detayımız bu araçta da elbette var. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Spor modellerde biraz daha 3 kollu direksiyonlar kullanılıyor. Şurada hemen bakın Travel Assist detayını görüyorsunuz. Bununla beraber araç yarı otonom ilerleyebiliyor. Direksiyon ısıtmamız var. Burada kötü hava koşulu farlarımız bulunuyor. Yine arka sistemimiz var. Şurada böyle bir cep yapmışlar. Bunun için böyle tuş yapmışlar. Yani dünyanın en büyük tuşu cepten daha büyük gibi. Yine buradan hız sabitleyicimizi kullanabiliyoruz. Asistanlarımıza tek tuşla ulaşabiliyoruz. Şu kısım çok güzel olmuş. Hızlı bir şekilde ayar yapmamızı sağlıyor. Klima ekranımız yine de ekran üzerinden, ben bunu çok fazla sevmiyorum. Burada tuşlar olsa çok daha kullanışlı bence. Sizler alıştınız mı bilmiyorum. Ayarlarımız, işte şarjla ilgili bölümümüz. Bakın buradan görebilirsiniz. Yine optimum olarak %80 öneriliyor. Akü ısıtmamızı buradan hızlıca yapabiliriz. Şarj yerleri olarak da bakın otokuru hemen işaretlemiş. Burada şarj cihazımız var. Araçta navigasyon ya da uzaktan bağlanabilirlik gibi detaylar bulunmuyor arkadaşlar. Sürüş profillerine bakalım. Normal, Eco, Sport, Individual'a bakalım. Individual'ı kendimize göre düzenleyelim. Sürüş dinamiği, direksiyon, tahrik, dış sürüş sesi. Evet, bunu değiştirebiliyoruz. Sport alabiliyoruz. Farklı bir hissiyat oluşuyor. Adaptif cruise kontrol ve klima ayarlarını ayarlayabiliyoruz. Dinamik şasi kontrol bulunmuyor. Yukarıdan kısa yollarımız var. Ses ayarlarını yapabiliyoruz. Ses sistemine de hemen kısaca bakmak istiyorum. Klasik bir VAG araçlarda gördüğümüz ses sistemi. Böyle biraz ayar yapmak istiyorum bakalım. Genelde kendi ayarlarım bu şekildedir. Standart ses sistemlerine göre bir tık daha iyi. Ancak bir hi-fi ses sistemi kesinlikle değil. Bundan da bahsetmiş olayım. Yine sesi buradan kısa yol olarak da kontrol edebiliyoruz. Bakın burada şöyle kaydırabileceğiniz detayımız da var. İki bardaklığımız var. Bardaklar biraz daha küçük konumlandırılmış. Bir tık daha büyük isterdim. Kablosuz şarj bir adet bulunuyor. 15 wattlık. Sağ taraf sadece telefonunuzu yerleştirmek için bir alan. Vites kontrolümüz bakın burada minik minnacık bir ünite. Şöyle geri yapıyorsunuz. Geri görüş kameramız aktif oluyor. Şöyle hemen D yapıyorsunuz ve araç hareket etmeye hazır oluyor. Bir kere daha basıyorsunuz, B'ye geçiyor. B ile beraber araç maksimum regen yapıyor arkadaşlar. Kamera kalitemiz de gayet güzel. Şurada elektrikli el frenimiz. Bakın aldığımız anda ortaya aldı kendini. Araçta herhangi bir P yok fark ettiğiniz üzere. P'yi direkt işte kapıyı açtığınızda, el freni çektiğinizde ya da aracı kapattığınızda otomatik olarak alıyor. İhtiyacınız yok aslında. Koltuklarımızın tasarımı çok güzel. Sportif tasarıma sahip. Şöyle bir cebimiz var. Yine güzel böyle detaylar, bunu kaldırıp bakabiliyoruz. Alt tarafta da bir şey var. Burada da bir göz daha var. Bayağı saklı bir göz.
Torpidomuz oldukça geniş. Manuel koltuğumu kendime göre ayarlayıp arka tarafa geçeceğim. Arkadaki diz mesafesini sizlere göstereceğim. Arkaya geldim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şu oturduğunuz kısım iyice dipte, burası havada. Tamamen diz boşluğunuzu alıyor buradaki. Farklı diğer araçlara göre. Şöyle ayağınızın altında aydınlatma var, onu görüyorum. Alt bölümde. Koltuğun yatıklığı çok iyi. Yani genelde hep böyle dik olur son zamanlarda araçlar. Bunda bayağı yatık. O yüzden bagaj hacmi biraz daha az. Ama arkada diz mesafesi yine bir Skoda. Onu rahatça söyleyebilirim. Yukarıda cam tavan olmaması basmıyor sizlere ama cam tavan olsa çok daha güzel hissettirirdi. Arkadan ön taraf bu şekilde. Koltukların tasarımı, şöyle hissiyatları oldukça güzel. Arkada malzeme sertleşiyor. Şöyle sizlere hızlıca bir ön kaputunu da göstereyim. Ön bölüme de bakalım ve videomuzu artık sonlandırmaya geçelim. Oldukça ağır bir kaput. Onu baştan söyleyeyim. Yanlara kadar devam ediyor. Skoda bunu çok kullanıyor. Yan bölüme, çamurluğa kadar inen kaputlar kullanıyor. Burada bu arada arkadaşlar aracımızda ısı pompası da var. En çok merak edilen şeylerden biridir genelde. O da bulunuyor. Evet. Şöyle cam suyumuzu koyacağımız kısım. Zaten bu araçta sadece cam suyuyla ilgileneceksiniz. Bir 12 voltluk aracın kapılarını açmaya ve işte küçük üniteleri canlı tutmaya yarayan bataryamız var. Onu göstereyim. Şurada klima sistemlerinin ünitelerini görüyorum. Evet, geri kalan da motorumuz arkada. Arkadaşlar, aracı bu şekilde sizlere anlatmak istedim. Ayrıca sürüşünü yapıp sizlere yalıtımını, işte performansını bunları da göstereceğim. 8 saniyelik bir 0-100 hızlanması var. Aslında diyorum ya, işte %10'luk dilimdeki diğer araçlarla benzer performansla, benzer menzile sahip bir araç. Burada arkadaşlar beğenip beğenmediğinizi sizlere bırakıyorum. Yorumlarınızı lütfen alt bölüme yazın. Baktığınızda aslında benzinli benzer bir araca göre mesela şu anda Karoq 2 milyon 500 bin lira bandında bir araç. Baktığınızda benzer donanımları bu fiyata alabiliyorsunuz. Elektrikli araçların böyle bir avantajı var. Umarım bu avantaj devam eder. Umarım vergi dilimlerinde bir değişiklik olmaz. Skoda Elroq Prestige paketimizden anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Sakarya Otokur'a teşekkürler.